Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar tek blok serimizin yeni videosuyla beraberiz. Gördüğünüz gibi ben buraya arkadaşlar böyle güzel bir alan yaptım. Böyle de küçük bir mütevazi evimiz var arkadaşlar. Tabi sandığımızda da böyle eşyalar var. on iki tane elmas yaptım arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenmeyi bakalım durmayın. Hadi bakalım. Yatağım var ama arkadaşlar fakirin yatağı yok. Fakirin yatağı burada. Onu da şöyle koyalım, tamamdır.
Birader var ya benim yatağı bir daha kaldır seni var ya döveceğim birader, döveceğim. Elimde bak yay var abicim, ona göre.
Tamam be kardeşim, tamam. Arkadaşlar sizler videoyu beğenmeyi bakalım durmayın. Hadi bakalım deadpies ailesi, videoyu beğenin ve kanalıma da abone olun. Bunları yaparsanız inşallah dilediğiniz her şey olur, amin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu ileride çok değişik bir yer var ve sandık var. Bugün oraya gitmeye çalışacağız. Umarım gidebiliriz arkadaşlar. Ben de şunları şöyle bir arkadaşlar düzelteyim bakalım. Şöyle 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 şöyle, tamamdır arkadaşlar. Birazcık daha vardı aslında. Dur onları da alalım arkadaşlar şuradan şöyle. Nerede? Anda burada arkadaşlar, bunları şöyle alalım. Tamamdır deadpies ailesi, burayı böyle yapıyorum. Güzel. Şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Gördüğünüz gibi buraya ektim arkadaşlar. Şimdi ağacı da keseceğim ve birazcık tek blok kasmaya başlayacağım. Hemen gidelim şu ağacı keselim. Daha fazla tek blok serisi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma durmayın. Hadi bakalım deadpies ailesi, videoyu beğenin ve kanalıma da abone olun arkadaşlar. Bunları yapın yani. Bunları yapmanız güzeldir deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi beş tane odun çıktı arkadaşlar. Bu odunları tabii ki ben şöyle koyuyorum. Daha fazla odun kasmamız lazım. Odunumuz çok az arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inşallah aşağı düşmez. Şuradan şöyle tutmaya çalışalım. Saplingler düşmesin arkadaşlar. Onlar düşerse yani sıkıntı bir durum. Neyse arkadaşlar, onlar gidi dursun. Birazcık o zaman tek blok kasmaya başlayalım bakalım deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle tek blokları kasıyoruz bakalım. Haydi bismillah, birazcık arkadaşlar blok vesaire kasalım da oraya gidelim. Aha, ayı çıktı lan. Fakir boya bize bir şey yapar mı kardeşim?
Birader ne bileyim ben, baksana ama tehlikeli duruyor.
Harbiden lan fakir. Harbiden tehlikeli duruyor. Neyse dur, bu burada dursun ya. Herhalde bir şey yapmaz. Çekil bakalım lan. Allah Allah, bura mıydı arkadaşlar bizim yer? Heh, buraydı. Aa, bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar şuna bakın, fakir çıktı. Lan fakir bu ne?
Birader bu ne, benim köpek halim bu. Niye böyle?
Ne bileyim lan. Şuna bakın arkadaşlar, çok komik. Bunu evde beslememizi istiyorsanız <laughs> videoyu beğenin ve kanalıma da abone olun.
Allah Allah, la ilahe illallah, bu ne birader ya?
Bilmiyorum kardeşim vallahi da bunu ben beslerim fakir. Vallahi bunu beslerim arkadaşlar ben. O yüzden hemen çekil lan önümden, besleyeceğim vallahi fakir. Hiç kusura bakma. Aa, elma düşmüş, elmayı alalım. Şimdi arkadaşlar bunu şuraya kapının önüne tam bağlamayı düşünüyorum. Gel bakalım buraya. Gel oğlum, gel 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 fakir. Heh, sana demedim fakir, öbür fakire dedim.
Oğlum dalga mı geçiyorsun lan?
<laughs> Evet kardeşim, dalga geçiyorum tabii ki de arkadaşlar. Şu fakir var ya tam bir şaklaban ya. Aha, hop hop hop, Allah Allah Allah. Hadi bakalım arkadaşlar, köpeği öldürecek. Ulan köpeğimi öldürecekti az daha ya. Fakiri öldürecekti.
Birader vallahi seni döveceğim, az kaldı. O ne oğlum, o niye öyle?
Ne bileyim ben kardeşim niye öyle, git ona sor. Oo, altın elma çıktı. Güzel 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 güzel. Çok güzel arkadaşlar. Şu an güzel gidiyoruz. Bir tane daha ayı çıktı. Ayı çekil abicim. Çekil abicim. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık da şöyle kasalım bakalım. Gördüğünüz gibi deadpies ailesi. Aha, su çıktı. E bunu ne yapacağız şimdi? He, Bunu kovayla almamız lazım. Şu sütü ben içeyim arkadaşlar en iyisi. Onu bir kovayla alayım arkadaşlar. Şöyle hop alalım bakalım. Evet, sandık geldi. Oha! Fakir değişik bir şey çıktı. Neyse dur, bu sandığı ben bir oradan alayım arkadaşlar şöyle. Tamamdır, bunu içeri koyacağım direkt arkadaşlar. Şöyle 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 buraya koyalım. Evet DeadPies ailesi, gördüğünüz gibi altın elma falan da var. Güzel. Tamam, güzel gidiyoruz. Birazcık daha kıralım arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi deadpies ailesi kırıyoruz arkadaşlar. Hop şöyle şöyle kırıyoruz arkadaşlar. Hoppala arkadaşlar, vallahi sizler videoyu beğenmeyi ve kanalı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin. Gene ayı çıktı. Bu ayıları ne yapacağız biz lan? Gene ayı çıktı. Fakir, bu kadar ayıyı biz ne yapacağız lan fakir?
Bilmiyorum birader, ha bak bunlar da Metin. <laughs>
Hiç komik değildi de vallahi şu çok komik yani. Şu <laughs> arkadaşlar çok komik. <laughs> Neyse tamamdır, şuradan şöyle birazcık daha kazmaya devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazıyorum arkadaşlar. Hop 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 hızlı hızlı kazıyorum. Anda burayı aa, arkaya gene bir kova lazım bize. Kova. Hem bunu o zaman aşağı şöyle dökelim. Şöyle dökelim bunu. Şunu alalım arkadaşlar. O zaman bunu da dökelim şöyle aynı yere. Bunu geri alalım. Nasıl taktik ama vuran var ya, kafa çalışıyor ya. Yemin ederim kafa çalışıyor deadpies ailesi. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle şöyle kazıyoruz. Karpuz çıktı. Hadi bakalım, karpuzu ne yapacağım ben abicim ya? Bana başka şeylerle gel kardeşim. Allah Allah, neyse biraz kazalım bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gün batıyor, bir sandık çıktı. Burada böyle bir şey var. Bu ne? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sandıktan değişik şeyler çıktı. Böyle kılıç, e, kılıç diyorum, bıçak falan çıktı. Şimdi şunları bir aşağı atalım biz arkadaşlar. Sen de gel buraya. Ulan gelmeyin oğlum. Ulan arkadaşlar vallahi şunları şöyle işini bir bitirelim. Gördüğünüz gibi bunlardan balık düşüyor arkadaşlar. Tamamdır, gel bakalım. Hoppala, sen de aşağı şöyle. Hadi bakalım, görüşürüz. Evet güzel. Şimdi arkadaşlar fakiri bir evcilleştirelim biz. Şuradan şöyle nerede kemiğimiz vardı burada? Anda kemik arkadaşlar, güzel. Fakir seni evcilleştireceğim.
Ya sus oğlum, vallahi dövüşeceğim senden birader ya.
Tamam be kardeşim, hemen sinirleniyorsun. Al bakalım al. Aferin benim oğluma. Aferin benim fakirime ya. Neyse arkadaşlar, fakir çok sinirlenecek şimdi. Ee, şunları şöyle içine koyalım arkadaşlar. Bunları şöyle koy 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 hızlı hızlı koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir şey yaptık arkadaşlar. Yemekleri alıyorum. Kardeşim o zaman e, şu o, e, ne lan bu? Toprak işte, toprak ya. Toprağa bak hadi, karıştırdık iyice arkadaşlar. Ben kendime bir tane kılıç mı yapsam? Neyse kılıç yapmayayım da. Hadi fakir o zaman gidelim kardeşim.
Ulan gece gece mi?
He fakir, ne olacak ki? Hadi gidelim arkadaşlar. Şimdi oraya doğru gitmemiz lazım bizim arkadaşlar ama nasıl gideceğiz bilmiyorum. Ha bu arada şunu da şuradan bir alalım arkadaşlar. Tamamdır, şunu da şöyle koy. Tamam şimdi gidelim arkadaşlar oraya doğru. Şöyle yol yapıyorum deadpies ailesi, gördüğünüz gibi. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle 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 yolumuzu yapalım ve oraya doğru gidelim arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Acaba ne çıkacak arkadaşlar oradan? İnşallah güzel eşyalar çıkar fakir.
Çıkanlar benim birader.
Hadi lan oradan, seninmiş, yürü işine manyak seni. Onunmuş da bilmem neymiş, öyle bir şey yok kardeşim. Ya benim yani hatta arkadaşlar. Sonuçta ben daha çok çalışıyorum. Fakir anca oturuyor. Neyse şöyle. Hadi bakalım arkaya şöyle şöyle gördüğünüz gibi gidiyorum şu anda. Hop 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 hızlı hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Güzel. Yakınlaştık. Hop şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi az kaldı. Hadi bismillah. dört, üç, iki, şöyle arkadaşlar bir. Ulan bir bitti mi? Ha, dur bir tane de şu var.
Evet, buradan şöyle nasıl yapabilirim? Şunu şöyle alıp arkaya buraya koyarsam fakir de düşmez yani mantıkken. Fakir'in biraz dengesiz hareketleri var. Düşebilir. Hazırsanız açıyorum.
Aç hadi hadi birader aç. Lan zombi.
Olamaz. Arkadaşlar zombiler geldi. Gidin lan. Gidin. Arkadaşlar olamaz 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 olamaz. DeadPies ailesi fakir gel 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 gel. Arkadaşlar açamadık, zombiler geldi. Şimdi işlerini bitireceğim. Gel bakalım buraya, gel bakalım. He, al bakalım sana şöyle. Al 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 hadi. Sen de şöyle bıçağı fırlatırım, seni öldürürüm arkadaşlar. Öldürdüm valla. Bıçağımı da aldım.
Hadi şimdi açalım birader, aç şunu aç.
Tamam kardeşim, tam açıyorum. Evet bakalım. Oo, elmas zırh çıktı. DeadPies ailesi vallahi elmas zırh çıktı. Şuna bakın DeadPies ailesi. Olamaz arkadaşlar, olamaz, elmas zırh çıktı. Lan ne oluyor? Lan sen kimsin? Olamaz arkadaşlar, bu ben. Fakir olamaz.
Birader, birader bu ne bu bu ne bu ne?
Bilmiyorum. Bu ben kardeşim. Olamaz. Sen kimsin? Ne yapıyorsun burada?
Benim yerimde ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Efendim vallahi bir şey yapmadık. Yani burası sizin yeriniz olduğunu bilseydik zaten gelmezdik. E bir kere sen bensin, ben senim. E, sen niye böylesin?
Sana mı soracağım nasıl olacağımı, ha?
Hayır efendim, estağfurullah estağfurullah. Yani ne bileyim hani ne bileyim ondan sormadım.
Birader sus ya sus ya, batırdın iyicene. Birader ne yapacağız?
Ne bileyim lan ne yapacağız ne bileyim. Allah gelme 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 gelme.
Aa, burada gelerek hata yaptınız, anladınız mı?
Vallahi bilmiyorduk.
Aa, ben karışmam. Şimdi canınızı alacağım, anlaşıldı mı?
Hayır ne olur alma ya, ne olur. Bak ben de senin zaten. Hani yani sen bana ben sana bir şey yapmayalım kardeşim ya.
Hadi lan oradan, sen ben değilsin. Ben şeytan Metin.
E ben de normal Metin, melek olmasam da normal.
Yani birader harbiden gidek hadi.
Kardeşim dur, halletmeye çalışıyorum, bir sus. Ha vallahi geliyor geliyor geliyor. Olamaz.
Ha, ne yapacaksınız? Beni öldürebileceğinizi düşünüyor musunuz?
Yo öyle bir şey düşünmüyoruz. Sen düşünüyor musun?
Evet düşünüyorum ama yani yapamam muhtemelen.
Oğlum sussana.
Şimdi işinizi bitireceğim.
Olamaz. Ne, ne oluyor sana?
Şimdi geberteceğim de ondan böyle sinirleniyorum.
Birader ne yapacağız?
Bilmiyorum. Allah çıldırdı mı? Yavaştan kaçalım. Allah fakir aşağı attı beni. Olamaz arkadaşlar, olamaz. Fakir, fakir neredesin? Allah kahretsin, öldüm arkadaşlar ben. Fakir vallahi orada.
Yardım et birader.
Hemen geliyorum fakir, hemen geliyorum. Arkadaşlar onun işini bitirmemiz lazım DeadPies ailesi. Arkası bana dönükken hazır. Şuradaki bıçağı fırlatsam şöyle kafasını arkadaşlar vurdum vallahi kafasından. Aa düşürdüm galiba. Bir dakika, düşürdüm mü? Düşürdüm mü? Olamaz.
Hayır, düşüremedin. <laughs>
Olamaz. Gel lan buraya, geberteceğim seni. Geberteceğim. Arkadaşlar aa bitirdim işini. Oo X P'ye bak, bir sürü X P çıktı.
Birader bu kimdi lan? Senin ikizindi resmen. Şeytani ikizin birader.
Evet kardeşim, ne bileyim kimdi neydi neciydi. Allah Allah, neyse arkadaşlar zırhlarımız en azından güzel oldu. sekiz tane de altın elmamız oldu arkadaşlar. O ne lan, orada bir şeyler oluyor. Lan o ne öyle? DeadPies ailesi vallahi orada bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bir bug var. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şurayı şöyle şöyle bir kıralım.
Bir dakika, Allah Allah, pardon pardon köpecik pardon. Arkadaşlar şurada bir bug var ama neyse sıkıntı yok. Oradaki bir şey olmaz. Şimdi biz ne yapacağız? Tabii ki bir tane arkadaşlar bir ağ çekelim şöyle hemen. Şuraya tam olarak şöyle bir tane ağ çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır arkadaşlar, güzel. Şunları şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar yani anlayacağınız on numara beş yıldız bir e, şeyimiz oldu. İyi geliştik.
Harbiden birader.
O zaman artık videomuzun sonuna gelelim. Sen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı. Hadi bakalım arkadaşlar. Videoyu beğenin ve kanalıma da bunları yaparsın inşallah her şey olur. Amin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Sağ solda iki tane süper video var. Hadi bakalım o iki tane süper video tıklayarak da diğer de videoları izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Kanalıma bu bildirimleri için arkadaşlar. Daha fazla tek blok istiyorsanız dediğim gibi bunları yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Bay bay biraderler.